Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cube Realm IO diye bir oyun oynayacağız. O zaman başlayalım. Önce Survival'dan başlayalım o zaman arkadaşlar. Eğer beğenirseniz devamını da çekeriz arkadaşlar. Lan. Şu ortada var arkadaşlar, bir dakika. Hani ortada şöyle bir şey duruyor ya. O bulanık mı, bana mı öyle geliyor? Yoksa gözüm mü bozuk benim? Neyse. Takmayalım. Çok uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. Şimdi bir ağaç bulmamız lazım. Bunu kim yaptıysa, nasıl yaptıysa tebrik ederim. Kreatif de var arkadaşlar bu oyunda. Arkadaşlar Mini Blocks'tan sıkıldım. Reklam verip, verip duruyor, ondan sonra saçma yani. Ben onu sevmiyorum artık. Hem fazla da güzel değil. Eli şöyle duruyor. Onu da fazla sevmiyorum arkadaşlar ben. Ama sevenler varsa tamam. Onlar seviyor. Bak bu otoya sardı niyeyse. Oto click'im de yok benim bak. Görmüyorsunuz tabi de. Şöyle mouse'umu nasıl gösterebilirim? Bir dakika. Şöyle görünüyor mu? Gözükmüyor ki. Ya. Arkadaşlar nasıl göstereceğimi anlatmaya çalışıyorum da. Bakın arkadaşlar şöyle. Şimdi çıkarırsam video zortlar. Neyse. OBS'i bozmayalım daha çok. Şimdi bunlardan yapalım. Odunlardan. Crafting table'ımızdan bir tane alalım. Seni bir dakika, seni bir alalım. Aynı tuşla, ay çok attık. Yanlış şey attık. Niye çok attım? Şimdi kendimize bir ev yapmamız lazım. Hemen başladık ev yapmaya arkadaşlar. Bir dakika ha. Ha, bir dakika. Şimdi şunu şuraya koy. Ha, kapımız. Kapı alalım. Merdiven bilmiyorum. Serinin devamı gelirse arkadaşlar, isterseniz, beğenirseniz yapabilirim. Ama belki şimdi de yapabilirim. Evet, çok güzel. Odunumuz bitti. Şimdi arkadaşlar biraz odun alalım. Ama bakın şuradaki adamlar bazıları kırabiliyor. O yüzden sıkıntı yaşayabiliriz. Otoya sarmadın değil mi? Tamam. 4 tane alsak yeter. Tamam. 5 oldu. 7 oldu. Neyse o da iyidir. Ah, 28 tane. Çok fazla. O zaman arkadaşlar evimizi büyütelim. Ay.
Balta bir tane. 28 var. Aa, çok hızlı. İlk defa balta kazma yapıyorum. Hep ev yapınca ben bu oyunda. Dur, biraz daha büyütelim. Çok küçük olmaz. Güzel. Büyük olsun ya. Tabi siz bilirsiniz de. Ben büyük istiyorum. Oo, süper ev yaptık. Tabi ben oraya nasıl çıkacağım? Hop koy. Hop. Biz de ev yapmadık değiliz Minecraft'ta. Yaptık illaki. Şunu koyduk. Şunu koyduk. Evimiz güzel oluyor mu arkadaşlar? Yorumlara yazabilirsiniz. Ondan sonra şu kumlardan da alalım. Cam falan yapacağız. Sonradan. Şimdi biraz daha şunlardan alalım. Ağaçtan. İki tanesi kaç ediyor acaba? 4. 4 yetmez ya. Biraz daha fazla lazım. Benim kazmam var. Ben niye kazmayla kırmıyorum? Tamam. Ah bir dakika, şunu da alalım. Şimdi ağır bir gelişime hazır olun arkadaşlar. Evimiz çok güzel. Anama. Yine arkadaşlar bu oyunda da sevmediğim şey otokliğe bağlıyor. Ve reklam gelmiyor ya, o çok güzel. Ama Mini Blocks'ta geliyordu. Bayağı geliyor hatta Mini Blocks'ta. Ama size onun bir bug'ını vereyim mi arkadaşlar size? Eğer reklamı dondurursanız orada duraklatırsanız yeni reklam gelmiyor. Ve yapılarınız daha eğlenceli, daha kolay ve reklamsız bir şekilde yapabilirsiniz. Arkadaşlar 30 tane alacağım. Otoya sardı yine. Tıklayınca bırakıyor. Evet. Taktiğim nasıl? Evet. Şimdi biz de şunları Oha. Oha. Biraz fazla oldu sanki. Ne dersin? Anam.
Şimdi geldik fasulyenin yararlarına. Arkadaşlar. Şimdi kumla bir dakika. Şey yapacaktım da şimdi o yapılmaz. Fırın almamız lazım önce. Arkadaşlar şöyle yapalım. Evimize başlayalım. Yani zaten devam ediyorduk da niye başlayalım dedim anlamadım. Yani devam edelim demek istedim herhalde. Şimdi kendimize güzel bir merdiven. Bak bu önemli. 3 tane alalım. Aga. Bunu buraya koydum. Hop hop hoppa. Evet. Çok güzel oluyor arkadaşlar evimiz. Şöyle eğil koy. Olmadı, yanlış yere koydum. İnşallah doğru bir şey kırdım. Hı, tamam. Şimdi. Lan. Ben seni koymadım. Yanlış şey aldık arkadaşlar. Kusura bakmayın. Oo, evimiz güzel olacak ya. Şimdi. Ay. Arkadaşlar arada sırada böyle hatalar verebiliyor. Bilgisayarımın sorunu değil bu arada. Oyunun sorunu. Sitenin de sorunu olabilir. 99'a harcamaya başladık. Hı. Hop, her yere 4 tane koyduk. Ama böyle olmaz diyoruz. An. Yanlış yerlere koyup koyup. Neyse ya. Çok da umurumda. Zaten 1000 tane var herhalde. Hop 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 hop. 4 tane yeri tekrardan koy. O kadar uzağa nasıl yetiştim lan ben? Koyarsa tabii bugün. Arkadaşlar biliyorsunuz ben telefon oyuncusuydum. Ama bilgisayar oyuncusu olmaya karar verdim ve bayağıdır bilgisayar oynayarak video çekiyorum. Önceden hangi uygulamadan video çekiyordum acaba? Adını unuttum onun. Bandicam mıydı, öyle bir şeydi. Ama OBS Studio'yu öneriyorum arkadaşlar ben size. OBS süper be. Hayır önce bir hatamız oldu. Şunu bir kıralım. Hop. Hop. Seni şöyle koysak. Seni mi çıkarmamız lazım illa? Böyle tamam.
Nasıl? Bence ilk olarak iyi. Şimdi kendimize craft alalım. Şuraya bir tane craft üst kat için. Şimdi buradan ne yapılır? En sağlıklı olarak. Hiç yapmayacağım onları. Boş harcamayalım bence. O yüzden ben kendime rastgele bir şey. Arkadaşlar kapattım gözümü. O değil. Arkadaşlar bakın. Ama gözlüğüm. Aman ne göz. Arkadaşlar vazgeçtim. Ben bir merdiven alalım. 3 tane yine. Ya 3 tane mi alacak? Bir tanesini iade edemiyor muyuz? İlaveden. <laughs> Neyse. Aldık arkadaşlar. Şuraya bir tane koy. Toprak israfı gibi oluyor bu da. Şimdi koyun falan yok mu yakınlarda? Yatak yapalım. Kulağım kaşınmasa tabii. Arkadaşlar bir evime bakalım. Nasıl bir ev oldu? Şunu da koyalım. Şimdilik bu kadar bence yeter. Ama şimdilik. Birazdan devam edeceğiz arkadaşlar. Oha. Biri ne yapmış oraya? Arkadaşlar ben bu oyunun online'sızını bulamıyorum. Ben online oynamak istemiyorum ki. Ne yapmam gerekiyor onu da bana söyler misiniz? Eğer aranızda oynayan varsa diye. Çünkü yapılarımı falan kırıyorlar. Ben hayatta kalma moduna giriyorum. Ama yaratıcıda blok koruma diye bir şey var. Eğer onu arayan varsa diye. Onu da söyleyeyim dedim. Ve evimize bakalım. Baltamızı çok harcadık. Seni de mi kırmak lazım? Hop düşecektik. Şimdi seni şuraya koyalım abicim. Sen şöyle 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 al. Baltamız bitecek. Neredeyse. Arkadaşlar bir dakika. Şu katı da ayarlayayım. Öyle bakalım eve. Neredeyse hepsi aynı ev oldu. Atladık arkadaşlar. Oo, binaya benziyor. Değil mi? Binaya benzemiyor mu? Sonra şunların yapılarına da bakacağız arkadaşlar. İsterseniz bir sonraki bölümde de bakarız. Kırarız da olmazsa. Neyse kırmayalım. Aranızda siz falan varsınızdır. Kızabilirsiniz. Çıldıran da oluyor. Şimdi ben buradan bir ağaç alayım.
Bu ne lan? Aa, patlıcan buldum. Apple mı bu? Kırmızı elma. Dolmaya benziyor ama biraz. Aha, kırıldı. Gerçek Minecraft gibi. Ayvayı yedik mi? Yedik. Size köyümü de göstereceğim arkadaşlar. Hem Mini Blocks'ta arkadaşlar istediğimiz kadar kreatife giremiyoruz. Sadece iki kere girebiliyoruz. Herhalde üye olunca da istediğimiz kadar yapılıyor ama ben üye olmaya filan kim uğraşacak? Hop. Şu kumları da alalım. Aa, bu ne? Bir dakika. Şunları da alalım. Bu ne? Şu ne? Nerede masum? Wheat seed. Yiyelim. Bu ne lan? Arkadaşlar bilenler varsa bu ne? Bu ne? Bu ne? Lan? Neyse, Allah Allah. Şimdi oha, 28 mi çıktı oradan? Abartma. Ben kaç tane topladım? Azıcık bir şey topladım. Nasıl 28 tane çıkıyor? Bir dakika. O kadar istemiyorum. Ne alaka ya? Arkadaşlar bu arada Instagram hesabımı koymuştum. Şeye, neydi onun adı? Kanalımın açıklamasına koydum. İsteyenler kanalım aman Instagram hesabıma gidebilir. Bir normali var arkadaşlar. Bu açıklamadaki olan bilgisayar hesabım. Hop hop. Hoba. Hop. Hoba. Hoba. Bir dakika bir şeye bakacağım. Oha. Bu kadar yanmaz ki. Herhalde OBS'e geçince, OBS bu arada çekiyor mu? Oo, 15 dakika ne ara oldu lan? Ben o kadar olmadı bence. 15 dakika ne ara oldu arkadaşlar?
Ben video filan izliyorum arkadaşlar. Bir saat. Bir saat değil de. Bir dakika. Adam 5. Yani bayağıdır video çekiyor. 7 dakika oluyor. Ben niye böyle oluyorum arkadaşlar? Ben nasıl oluyor söyleyeyim mi? Ben daha yeni başlıyorum. 2 dakika oldu sanki. 15 dakika olmuş. Ne ara? Neyse. Kârdır. Kırarsın evet. Hepsini aldık. Şimdi ben eve giderken bir şunları yapayım. Ha, 32. Ay. Beynim durdu. Arkadaşlar az önce niye yetmedi onu söyleyeyim. Çünkü ben bir de yeni uzattım ya evi. Ay. Masum gidiyor bugün. Bugün masum El Fatiha okuyalım arkadaşlar. Aa! Ben de düşüyordum. Oyunda düşüyordum. Gerçekte değil. Arkadaşlar şuraya gideceğiz. Birazdan gideceğiz. Hadi bakalım adam ne yapmış. Bu arada arkadaşlar hiçbir videomda kurgu etmedim ben. Şimdi buraya oha, çok da iyi uyuyor var ya. Şimdi bak ya, boş ver şimdi. Şimdi 14 taneyi bir şuraya koyalım. Hop hop. Seni alabilir miyiz? Ama düşme. Kalbim güp güp atıyor. Bir de onu oradan almak vaktimi alır. Bir saate sürükler var ya. Hop. Yine mi ya? Of! Vaktim gidiyor. Arkadaşlar ben toplayıp geliyorum. Of. Bu arada arkadaşlar videoları niye editlemiyorum arkadaşlar? Çünkü editlemeyi sevmiyorum. Uzun vakit sürüyor. Hemen göndereceğim, bitecek iş. Niye o kadar uğraşıyorsunuz ki? Editleyen arkadaşlarıma saygım sonsuzdu da, sonsuzdur da. Tabi atmasak biz bunu.
Bak mesela normal Minecraft'tan iki boyut, aman iki boyutlu ya, bu üç boyutlu. Bu da var. <laughs> Tabii ben bundan nasıl çıkacağım onu da bilmiyorum. Aha, taktiğini bulduk. Bak bu da çıkılıyor mu lan bu? Aha! Sinirlendim ya. Seni kırabilir miyiz canım? Ama o kadar da atlama ya. Ay. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Düşme, düşme. Bak beyinsiz olma. Geri zekalı adam. Allah'a şükür. Buradan bir atlayabilirsem. Seni şuraya koyalım. Arkadaşlar evim nasıl oldu puanlayın bir. Şuradan bir inelim mi? Aa, bir şey unuttuk. Ha, burada da yapılır. Burada da yapılır. Bir üst kat mı? Hadi yapalım orayı da. Arkadaşlar sizin için valla. Ben yoksa bu kadar uğraşmam bir oyunda. Seni de buraya koyalım. Senin için bunu aldım. Şurayı bir kıralım mı? Dur. Şuraya geçelim. Kır şimdi. Aldık. Allah'a şükür, Allah'a şükür. Hop. Oba. İnşallah olur. Oldu be. Yes. Arkadaşlar burası teras. Buraya da şöyle bir yer ekleyip giderim ben. Şu adamın evine artık. Buradan da atlar. Aman şunları kullanıvereyim. Bir şey olur mu arkadaşlar? Sizin için sıkıntı yoksa kullanıyorum. Tamam. Bitti. Bu kadar. Arkadaşlar bir dakika.
Arkadaşlar geldik. Konuştuk. Söyleyemem, özel bu. Şimdi videomuza devam edelim. En son ne yapıyorduk? Tamam. Arkadaşlar evimiz nasıl oldu? Aman. Öleceğiz. Oha! Baksana şu eve. Ben böyle oynayayım mı? Uyuyan YouTuber'lar var ya. Neyse. Buranın koordinatlarını alalım olmazsa. Bir dakika. Anladın şakayı. Neyse. Şu eve bir gidelim. Ben ne kadardır diyorum aynı şeyi. Bir dakika. İnşallah evime kırmazlar ya. Şu eve de bakacağım da. Neyse geri koyalım. Bizimkini kırmasın. <laughs> Oo. Sandığına bir şey koymamış. Lan evi iyiymiş lan bunun. Ama bizimki kadar değil. Burası ölüm yolu. Bizimkine bak. Kaç kat? 3 kat. Sizin için bir kat daha yaptık arkadaşlar. Şimdi evimize yaklaşalım. Şurada duralım. Hop. Atar. Şöyle evimizin önüne koyalım. Mezarlık gibi. Alalım. Buraya giren ölüyor. Mesela. Arkadaşlar. Şimdi burada kalalım arkadaşlar biz. Ben size bir kendi yaptığım evi göstereyim. Kendime hiç kimsenin kıramayacağı bir yere koydum. Orası çok güzel. Nedir miydi? Bir yere koyduydum. Şura. Geliyor. Geliyor. Hadi bakalım. Aha. Nasıl? Burada da yatak var. Şu bilmem koruyucuymuş. Arkadaşlar inşallah kayıt zortlamamıştır. Oo, iyi iyi iyi. Bayağı uzun bir video oldu Minecraft videosu. Bakın nasıl koltuklarımız böyle. Ondan sonra cıma. Şöyle daha koruyucu var. Bak. Koruyucu dediği buradan. Bak. Blok koruyucu diyor. Burada yatağımız var. Tabi buraya yatamıyoruz. Gece de olmuyor bu oyunda. Teras var ama bence sizinle yaptığımız ev daha iyi oldu arkadaşlar. Bir dakika. Neyse arkadaşlar bir dakika. Şuradan bakın.
Klavye emme gözüktü. Şurada. Ha, telefonun ışığıyla. Aman ne ışığı. Şu masum. Çok fazla oldu. Şu monitörüm. Şöyle göstereyim monitörümü. Şu kameram. Zaten gördünüz. Neyse. Biz evimizi yapıyorduk. Ama bence sizinle yaptığımız ev daha güzel oldu. Bunu bilin arkadaşlar. Buraya da değişik bir şey yaptık işte. Baksana şuraya. Ama bence sizle yaptığımız daha iyi oldu. Şimdi evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelemedik tabii ki. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman hoşçakalın. Bay bay. Öpülüyorsunuz. Öpülüyorsunuz mu? Evet.